Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tunus işiyle yapılan bu çok güzel ve farklı modelin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle ajurlu bir model zaten. Çok da hızlı ve güzel ilerliyor. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Evet, altını düz örgü modeliyle başlıyoruz. Şöyle ben 30 tane ilmek olacak şekilde zincir çekiyorum. Şuradan bir sayıyorum. Bu şekilde 30 ilmeklik zincir çekelim. Bu arada modelime başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımın altında bulunan kırmızı renkte yazan videonun hemen altında abone ol tuşuna basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra yanında zil şeklinde gri bir yer var. O kısmı da aktif hale getirirseniz gri zili, yeni videolarımdan ilk siz haberdar olacaksınız. Evet, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Çok güzel anılarını yazanlar var. Çok hoşuma gidiyor. Hepsine yorum yazan herkese, beni izleyen herkese tek tek teşekkür ederim. Şu şekilde 30 ilmeklik zincir çekmemiz lazım. O yüzden de 31-32 zincir çekerseniz 30 ilmeğe denk gelecektir. Daha sonra şunu tek ilmek sayıyoruz. Şöyle her zincirden bir ilmek çıkaracak şekilde bu kısım 30 tane olacak. Gördüğünüz gibi 6 oldu. Devam edeyim. Evet, şimdi şöyle ilkini tek, ikincisini çift, bu şekilde tekrar başa kadar geliyoruz. Bu sırayı böyle tamamlayacağız. Evet, şimdi ilki böyle kalıyor zaten. Sonra ikincisini şu şekilde aldım. Daha sonra örnek boyunca 1 2 3 tane bu şekilde öreceğim. 3 tane de 1 2 3 bu şekilde öreceğim sonuna kadar. Tekrar devam ediyorum. 1 2 3 1 2 3. Bu şekilde 2 oldu. Direkt şöyle örüyorsunuz. 3 1 2 3. Sonuna kadar böyle yapıyorum. 1 2 3 1 2 3. Son kısma geldim. 1 2 3 ve sonuncuyu da şu şekilde alıyorum. İkili. Evet, bu sıramız bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi üst sıraya geçtiğim zaman ilkini böyle örüyorum. Daha sonra şunların üçünü birlikte ördüm. Burada 4 tane zincir. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü zincirden sonra 2, 3, 4, 5'ini birden alıyorum. Daha sonra tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sonra bir tane alıyorum. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Sonra 5'ini birden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir, tekini alıyorum. Bakın aldığım kısım şunlar, tamam mı? Şuralarına iyi dikkat edin. Üstüne sardıklarım kenarlarda kalıyor. Düz ördüklerim ortada kalıyor çiçeğin.
2, 3, 4 zincir. Şuradan 5 tane birden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir, bir tane. Tekrar 4 zincir, 1, 2, 3, 4 zincir. Bu 5 tanesini birden alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip şu üçünü birden alıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlamış olduk. Şimdi başa geldik. Şuradan şöyle bir zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Şu kısmın ortasına tığımı batırıyorum. Ve ikisini bir çekiyorum. 1. Tekrar 2, tekrar 3. Şöyle yapsam ya. Burada da bir tane çizgi bıraksam. Bu sefer de sayılar karışır. Şimdi başa geldik. Şu şekilde bir zincir çekiyorum. Buradaki ilmeklerimi tekrar alıyorum şu şekilde. Bunu da alıyorum. Şu üste geldiğim zaman 3 tane yine üstüne sararak devam ediyorum. Şöyle üstüne sarıp ikisini beraber çekiyorum. Sonra 1, 2 ve 3. Tekrar üstüne alıp şunun üstündeki boşluğa batıp ikisini 1, 1, 2, 3. Sonra buraya 1 2 3 üstüne alıp 1 2 ve 3 1 2 3 tekrar 1 2 3 buraya batıyorum. Son kısmını şu şekilde bunları tek tek örüyorum yine. 2 ve 3. Bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi buradan şuradaki şu çiçeğin tam üstündeki olacak. O şekilde ayarlıyoruz. Önce şöyle bir zincirimi çekeyim. Daha sonra şöyle şu tam ortadakine kadar şunların hepsini bir alıyorum. Şimdi burayı kapatıyorum. Sonra 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu ortadakini tekli örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Şuradan 5 tanesini birden alıyorum. Kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Bunu tekli örüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu 5'ini birden alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekli örüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 5'ini birden örüyorum.
1, 2, 3, 4 zincir tekli örüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu 5 tanesini birden örüyorum. En son bu kalıyor. Bunu da kapatıyorum. Bu sıramız da bu şekilde tamamlandı. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Evet, şimdi üst sıramıza devam edelim. Şu şekilde bir tane alıyorum. Daha sonra şöyle üstüne sarıyorum. Şuradaki boşluğa şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane doldurdum. Sonra buradan 1, 2, 3. Sonra yine bunların üstünü üçer tane şu şekilde doldurun. Tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3. Devam ediyorum. 1, 2, 3. Üstüne sardım. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3. Burada da yine şu şekilde 1, 2 ve 3. En sonuncuyu da şuradan alıyorum. Şöyle örüyorum. Şunları toplayacak şekilde şöyle ayarlıyorum. Şu üçünü birden çıkarıyorum. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip şu beşini birden alıyorum. Bu şekilde.
Tekrar 4 zincir, 1, 2, 3, 4 zincir bunu aldım. 4 zincir, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 5 tanesini alıyorum. Tekrar 2, 3, 4 zincir çekip tekli alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 5 tane birden alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tekli alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip 5'ini birden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şunların 3'ü ve en sonuncuyu tekli alıyorum. Buraya geldik. Şuradan bir zincir çekiyorum. Daha sonra bunların her birinden şöyle birer tane ilmek alıyorum. Şu ortadan da bir tane alıyorum. Sonra üstüne alıp buradan, zaten bu sıranın bir benzerini şurada yapmıştık. Bakın bu çiçeğin ikinci sırasını yapıyorum. Öyle düşünün. 1, 2. Aslında örneğimiz çok kolay. Yaptığınız zaman siz de göreceksiniz. Belki şimdi kafa karışıklığı olmuş olabilir. Hiçbir zorluğu yok. Sadece 3 tane düz, 3 tane de şöyle üstüne alarak yapıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde kafa karışıklığı olmaz. Mesela modelimizin boyutu benim bu şekilde. Ben bunu 30 ilmekten yaptım. Siz bu ilmek sayılarını altışar altışar artırarak kendi istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Ben bunu yaparken şöyle tığımı da göstereyim. 4 numara kullandım. Bu şekilde yapıyorum.
Buraya geldim. Burada yine şunları tek tek alıyorum. En sonuncuyu da şöyle ikili alıyorum. Evet, bu şekilde ilerlemiş olduk. Görüyor musunuz ne kadar güzel ajurlar oldu. Bu sırayı da tamamlayalım. Şimdi bir alt sıranın aynısını üstte de yapmış oldum. Bakın çiçekler aynı hizaya geldi. Şimdi yaparken şuna dikkat ediyorsunuz. Şu ortadaki tekli olacak. O yüzden bunların tamamını almak zorundayım. Şunu da alıyorum. Burada şöyle 4 tane zincir. 2, 3, 4. Bunu alıyorum. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Şu 5'ini birden alıyorum. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Şunları alıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Burada karıştırmamanız gereken sadece şuradaki sayılar. Şuradaki sayılara dikkat edin. Hepsini birden çekip şöyle yapıyorum. Bu baştaki ve sondaki sayıları karıştırmadığınız sürece zaten ilmekleriniz kaybolmayacaktır, ilmek sayınız. Ben hala 30 ilmekle devam ediyorum. Çünkü şuradaki sayılarım belli. Evet, şimdi burada böyle bir tane aldım. Daha sonra üstüne sarıyorum. Bir dakika. Şöyle üstüne alıyorum. Buraya 3 tane. 1, 2, 3 tane böyle yaptım. Sonra şuradan 3 tane düz ilmek alıyorum. Yine 3 tane bu şekilde 2, 3 böyle. Şimdi bitirişini de göstereyim size. Şöyle 2, 3 tane. Yine 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sona geldim. Yine şu şekilde 1, 2, 3. En sonuncuyu da bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi ajurlu modelimiz bu şekilde oldu. Şimdi bitireceğimiz zaman bütün ilmekleri bu şekilde tek tek çekiyorum. Sonuna kadar bu şekilde çekelim. Sonuna kadar çektik. Şimdi burada şu şekilde buradan alıyoruz, içinden geçiriyoruz. Bitirme kısmımızda bu şekilde sonuna kadar böyle yapacağız. Hepsinden tek tek alıp ilerliyorum. En sonuncuyu da şöyle ikili alıp örneğimizi tamamlamış olduk. Tunus işi böyle yıldız şeklinde ajurlu, hatta yıldız çiçek artık ne derseniz ajurlu örgü modelimiz bitmiş oldu. Bu da diğer renkte olanıydı. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olduktan sonra da bildirim tuşunu açarsanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Başka videolarıma da göz atmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.